Kim bilebilirdi ki AdaTML'nin başına böyle bir şeyin de geleceğini. Hepinize selam arkadaşlar, ben Ada. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Bu diğerlerinden biraz daha değişik olabilir. Acayip süper video olacak çünkü. Abicim şimdi ben size zaten videonun girişinde gösterdim. Kim bilirdi ki benim başıma böyle bir şeyin de geleceğini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünya çok uzun bir dünya. Gerçekten abi çok uzun bir dünya. Ama bir blok abi. Şu chest'in yanında doğdum. Şu kitapta ne yazıyor? Welcome to One Block Wide Survival Vice Wins. Fun challenge on the next page. Don't dig straight down. Ha. Abicim challenge: get a full set of iron armor and sword. Find diamond. Make a cobblestone generator. Start any type of farm. Cook a fish. Make a bow and shoot some arrows. Find a head. Ya arkadaşlar böyle görevler veriyor bunda size. Hepsini yapmak zorunda değiliz ama tabi bazılarını yapacağız. En büyük problemlerden birisi de abi altlarda bazı kısımlar boşluk. Şöyle gösterebilirsem göstereceğim. Ha bakın. Abi mesela şuralara boşluk. Buralara değmememiz gerek. Oyunu bitirmeye çalışmayacağız. Zaten bitiremiyoruz galiba, emin değilim. İşte burada birkaç görev vermiş. Bu görevleri yapmayı deneyeceğiz abi. Burada şey diyor. Şimdi get a full set iron'ları bulmayı deniyoruz abi. Bu arada dünya çok uzun, öyle diyeyim bize. Ben çöle doğru gidiyorum da abi. Rain olmak zorunda mıydı ya? Bir dakika. Şöyle şunu bir düzeltelim de. Weather clear, bir de game rule keep inventory true mu acaba? Yoksa false mu? Şu an true yapalım şunu abi. Şimdi şuraya gidelim bir. Oradan birkaç ağaç kazalım. Sonra bir şey yaparız. Yavaş yavaş boşluklara gitmemeye çalışarak abi aşağı madene ineriz. Tamam abi, 6 ağaç kazdık. Şunları normal tahtaya çevirelim. Bayağı bir tahtamız oldu. Şuradan bir dünyanın devamı var da garip bir yer oğlum. Orada her şey orada galiba. Bu arada inanamayacağınız kadar uzun arkadaşlar dünya. Böyle öyle böyle uzun değil yani. İlk kendimize bir demir set yapmamızı istiyor. Ondan önce abi şuradan kendime bir eşya yapma kutusu alıp birkaç tane çubuk almam gerek. 12 tane yeter. Şuraya eşya yapma masamızı koyalım şimdilik. Bir kılıç alalım. İnekleri falan öldüreceğiz çünkü acıkıyoruz. Kazma abi. Ve balta, diğer ağaçları daha hızlı kırabilmemiz için. Şimdi şunu da kıralım baltamızla. Eşya yapma kutusu düşmedi değil mi? Evet. Şimdi bunları düşürmeden öldürmem gerek. Düz itmem gerek. Abi hayır hayır hayır, dur abi dur.
Tamam, bayağı yemeğim oldu abi. 4 tane biftek, 6 tane domuz eti. Oo, ekmeğim de var. Bir tane de şeyim oldu. Şimdi ilk bize demir korumalar yapmamızı istiyor. Bunun için biraz tahta alalım. Sonra aşağı inelim abi. Şöyle abicim, şöyle küçük bir çömelerek nerelerde boşluk olduğunu görebiliyorsun. Ama yine de bayağı riskli. Bu arada bayağı uzun yani, böyle düz dünya ama ben bunu kesinlikle size her yerini gösteremem. Acayip uzun bir yer abi. Bunu yapan adama da gerçekten helal. Hava ne ara karardı? Dur, yağmur yüzünden. Weather clear abi. Şimdi şu ağacı da kıralım. Ha, bu kadar ağaç yeter mi? Bakıyoruz, şuna da bir vurdum. Burada bir sürü tavuk var abi. Hepsi de bir blok üzerinde olduğu için böyle garip duruyor. Yine su. Welcome to, ilk olarak ne yapın diyor. İlk olarak get full iron armor diyor. Tamam, ilk full iron armor'ımızı alalım bakalım. Biraz aşağı kazacağız. Şuradan bakarak kazmam gerek abi. Zaten kazmamda bir yavaşlık olmuyor oradan bakarak. Aslında Allah. Abi elim kaydı klavyeden. Vallahi düşüyordum. Çok korkutucu ya. Kır abi. Kır abi. Kır abi. Kır abi. Tamam tam bakıyoruz. Şu ana kadar bir şey yok. Şurada elmasları falan görebiliyor muyuz? Şu an indiğimiz yerde elmas yoka benziyor da biraz daha kazalım. Şöyle abicim, birazdan belki biraz yana gideriz birazdan. Şu an bir risk var mı altımızda? Yok. Yok yok. Şu an bir risk. Hala demir çıkmıyor bu arada. Tamam, lav nerede? Şu an altımızda bedrock'tan başka hiçbir şey yok. Şurada küçük bir maden var. Onu merak ediyorum. Birkaç blok daha alta kazınca ona doğru gideceğim. Kömür. Tamam, kömürü bulduk. Kömürü kazalım biraz. Tamam, bir kömürü kazdık abi. İkinci kömürü kazdık. Üçüncü kömürü kazdık. Abi düşmeyin düşmeyin, tamam abi. Buradan kömürün yanında bir şey var mı abi? Demir bulamıyorum ya. Demir yok. Demiri bulmam için ne gerekiyor oğlum?
Arkadaşlar şimdi demire rastladık. Ama benim şeyim yok abi. Demiri kazmak için taş kazmaya gerek. Taş kazmamızı alıyoruz abi. Şöyle bunları kazalım şimdi. O bir demir, bir demir güzel. İki demir. İki demir yeter mi abi? İki demir yeter bence ya. Buradan devam edince demir yoka benziyor. Evet abi, buradan devam edince toz toprak var lan. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü ilerliyoruz. Abi iki demir bulabildik, şaka mı bu? Dalga mı geçiyorsun? Tamam, bunu kır. Bunu kır. Tam bunu kırdık mı? Şimdi biraz daha devam edelim. Şu tahta kazmanın ömrü bitsin de ilk sonra taşa geçeriz abi. Yes, altınmış abi. Yanılmamışım ama altını nasıl kazacağız? O çok büyük bir problem. Şunun etrafını kıralım abi. Şuradan bir boşluğa falan düşmüyoruz değil mi? Yok abi. Altın ne kadar var bakacağız. Şuradan. Tamam, çok altınımız yok. Ki zaten demir kazmamız da yok. Demir kazma için 3 demir gerekiyor. Bunun yanında bir demir falan bulursak abi bu altınları kazarız. Altın çok da işe yaramıyor ama yine de kazarız abi. Şuradan devam edelim şimdi. Arkadaşlar şimdi kömür bulduk ve Bedrock'a acayip yakınız abi. Hala elmas gelmiyor. Gerçekten o elmas çıksın artık bir yerden. Bedrock'a baksanıza ne kadar yakınız. Elmas çıkaramıyoruz abi. Şuraya bak. Neyse şimdi biraz daha kazmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bunu bir bölüm haline getirebilirim bu arada. Çünkü bu bölümde böyle her şey yapamayız abi. Böyle zaten ben bu bölümü birkaç elmas çıkartıp bitirmeyi planlıyorum. Böyle bunun devamları gelecek abi. Böyle ne bileyim elmas set falan onlar gelecek. Şunları kıralım. Kır abi. Kır abi. Bitmiyor bu arada. Taş kazmanın ömrü bitiyor. Ve gerçekten bir şey. Oo, redstone, redstone. Bunun altında bir şey var mı? Bir dakika abi, düşmeyeyim de. Çünkü buraları bulmak gerçekten işkence olur bana. Yok abi ya. Bunun da altında bir şey yok. Bunu da kıramıyorum zaten. Demir de çıkmadı abi. Şuradan devam edelim. Arkadaşlar tepeye doğru kazdım. Ve abi demirimiz hayırlı uğurlu olsun. Bayağı demir çıktı. Artık elmas falan, redstone, altın çıkarsa bunları kazabileceğiz abi. Zaten yeterince taşımız var. Fırın falan da yaparız. Bakalım yakınlaşıyor muyuz bazı şeylere.
Şurada kömür var abi. Onun dışında şu an farklı bir şey göremiyorum. Gerçekten biraz bıkmış değilim. Yani çok uzun sürdü abi, bu ne? Şaka mı bu? Neyse devam edelim abi. Mesela burada Allah, yanlışlıkla düştüm sandım. Kömür var. Kömüre rastladık galiba. Bayağı da kömürümüz çıktı bu arada. 8 kömür falan var. Bir şeyleri pişirmemize yardım edebilir. Kemiri, demiri, yemekleri falan. Şimdi biraz daha kazacağız ve şu adamın talimatta dediği gibi de artık kendime, ya aslında şu an demir set yapmak için kazıyorum ama onu biraz daha yapmak uzun sürebilir abi yani. Arkadaşlar şimdi redstone bulduk. 4 de demirimiz var abi. Eşya yapma kutumuz var. Bu yüzden eşya yapma kutusunu alıp şuraya koyuyorum. Buraya buradan fırın yapıyorum abi kendime. Fırınımızı yaptık. Şimdi fırını şuraya koyacağım. Şimdi fırına şunları koyacağım. Bunlar pişsin abi. Şu redstone'ları sonra rahatlıkla kazayım. Evet arkadaşlar, şimdi demirlerimiz pişti abi. Eşya yapma kutusunda bu demirlerden bir de bir çubuk almam gerek. Onu unuttum. Çubuk tamam, bu çubuklar yeter. Şimdi abicim kendime demirden bir kazma alacağım. Ve yani inşallah artık elmas çıkar, gerçekten bilmiyorum. Çıksın abi artık. Bir şöyle köşeden bakacağım elmas mı elmas var mı diye. Şu an gözükmüyor abi. Biraz ilerleyince inşallah gözükür. Ben biraz alta inmeyi deneyeceğim demir kazmamla. Şunları alacağım. Bir tık alta ineceğim. Şöyle çok değil abi. Buradan kazmaya devam edeceğiz. Ya abi yeter artık ya. Deminden beri hiç elmas çıkmıyor abi. Bir tık elmas çıkmadı. Bir tık. Yani bu kadar mı şanssız olur bir insan? Dur şimdi bir yine kenara bakacağım abi. Şuradan. Elma abi. Ay gördüm, siz de görüyor musunuz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada elmas var. Orada elmas var. Orada elmas var. Bir dakika. Yetiş abi, yetiş abi, hızlı, hızlı kaz, hızlı kaz. O elması getirmem gerek ve o elmasların düşmemesi gerek abi. O elmasların %100 bir şekilde düşmemesi gerek. Elmaslar burada mı? Oha, burada, burada abi, burada, burada. Elmas burada. Demirimiz de var. Demir de çıkardık. Çok güzel abi. Bu elmasların yere düşmesine izin veremem. Kesinlikle izin veremem. Gerçekten abi. Çok mutluyum. Başka elmas yok değil mi? Oha, bedrock, bedrock. Başka elmas yok herhalde. Tamam. Şöyle bir tepeden bakacağım. Farklı bir tane var mı diye.
Şu ana kadar göremiyorum abi farklı elmas melmas. Şimdi şunları toplayacağız. Tam olarak 2 elmasımız var. Elmasların düşmemesi lazım abi. İlk olarak onun için ne yapacağız? Şu elmasların altını bir güzel kaplayacağız. Ve abi şu yanlarını da kaplamamız gerek. Şurayı, şurayı ve şurayı. Şuraları kaplayalım. Bir dakika. Şuralara abi şöyle blok koyacağız. Allah dur. Allah gidiyorduk. Tamam şimdi şunları kıralım abi güzel. İki elmasımız oldu. Time. Şimdi biraz daha kazacağım. Ya inşallah daha da çıkar. Çıkarsa çok güzel olur. Çünkü bu şanssızlıkların ardına. Biraz da elmas çıkarsa gerçekten süper olacak abi. Devam edelim biraz. Şöyle zaten çıkmazsa da artık arkadaşlar bu videodaki hedefim elmas bulmaktı. Elmasımızı da bulduk yani başarıyla. Abi nerede çıkabilir elmas ya? Biraz daha ileri gidince inşallah çıkar. Şimdi ben kendime bir tane neydi adı? Ha. Eşya yapma kutusunda bir tane daha idaretenlik şöyle şu kazmayı alayım da abi. Yani çünkü demir kazmayı şu an bunu harcamak istemiyorum abi. Eşya yapma kutusu gitti. Neyse ben biraz daha kazıp size dönüyorum. Yağmur da yağmaya başladı zaten. O zaman ben biraz daha kazayım. Arkadaşlar kazdım da kazdım bitmiyor. Galiba artık ümidimiz sona erdi. O demir çok güzel. Çok güzel. Ya elmas da bulduk zaten. Galiba bu videonun sonuna gelmeye geldik yavaşça. Yani yapacak bir şey yok abi. Elmas çıkmıyorsa çıkmıyor. Elması da zorlamayalım. Zorlamayalım abicim. Abi çok teşekkürler. Bu ne lan? O, dur bir dakika, bir tane daha elmas. 4 elmasım oldu. Şunları kıralım abi. Sen de benimsin. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bana düştün değil mi? 5 elmas abi. Bu kadar mıydı? Elmas bu kadar mıydı? Oha bir de lapis. Gel abi. Lapisimizi de aldık. Büyülemek için işe yarar. Şöyle bakalım etrafa. Farklı bir şey var mı? Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Bakın bakın bakalım kaç elmasımız var. Ümitsiz bir şekilde başladık. Ama şu an 5 elmasımız var abi. Hatta şöyle bir şey yapıyorum. Kendime şöyle eşya yapma kutumuz düştü. Bir dahaki bu bölümün bir dahakinde arkadaşlar bu haritayı yapan kişinin bize verdiği görevlerin diğerlerini de tamamlayacağız arkadaşlar ve elmas kazmamızı yapacağız. O zaman bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın ve abone olup like atın bu videoya. O zaman arkadaşlar bay bay.